Merhaba. Anne ve babanın çocuğun sosyal duygusal gelişimini uygun şekilde desteklemesi için mizacını iyi anlaması çok önemli. Mizacın ne olduğunu ve mizaç türlerini diğer videomuzda konuştuk. Peki, çocuğunuzu mizacını da göz önüne alarak nasıl destekleyebilirsiniz? Yeni bir ortama girdi, bacağınızı bırakmıyor, arkadaşları iken istemediği bir şey oldu ve çok öfkeli tepkiler veriyor. Böyle durumlarda neler yapabilirsiniz? Bu videoda çocukları mizaçlarına uygun olarak desteklemenin 7 anahtar yöntemi nelerdir? Bunları konuşacağız. Birinci anahtar yöntem. Çocuğunuzun mizacı ne olursa olsun onu sevdiğinizi ve olduğu gibi kabul ettiğinizi gösterin. Çocuğunuzu istediğiniz gibi birisi olmaya zorlamayın. Örneğin okulun başında veya kalabalık bir ortamda bacağınıza yapışıyorsa onu kolayca size veda eden ya da kalabalık ortamda rahatça hareket edebilen diğer çocuklar gibi olmaya zorlamayın. Bu hem sizin sinirlenmenize hem de çocuğunuzun suçlu hissetmesine neden olur. Yavaş ısınan çocuğunuzu olduğu gibi kabul edin. Bu da çocuğunuzun ihtiyaçlarını gözetmek ve onlara saygı göstermekle başlıyor. Girmesi gereken büyük bir çocuk grubuna girmekten çekiniyor mu? Olabilir. Onu içinde tanıdığı diğer birkaç kişi olan daha küçük bir gruba yönlendirin. Zorlandığında hissedebileceği duyguların doğal olduğunu söyleyin. Kabullenici ve destekleyici bir tutum çocuğunuzun en önemli duygusal ihtiyacıdır. İkinci anahtar yöntem. Teşvik edin, cesaretlendirin ancak karşılaştırma yapmayın. Yeni yiyecekler denemek veya bir parkta diğer çocuklarla oynamak gibi şeylerin onun için iyi olacağını düşünüyorsanız denemesini sağlayın. Çekindiği veya zorlandığı durumlarda denemesi için onu cesaretlendirin, gerektiğinde yardım edin ancak başka çocuklarla kıyaslamayın. Örneğin kardeşim bu yemeği hemen yedi ama sen yemek istemiyorsun veya arkadaşım böyle değil, bak o nasıl hızlı kaynaştı çocuklarla, sen de yapmalısın gibi cümleler söylemeyin. Üçüncü anahtar yöntem. Çocuğunuza verdiğiniz tepkilerin ardında ne olduğunu düşünün. Kendi kişiliğinizin ve geçmiş deneyimlerinizin çocuğunuza olan tepkilerinizi nasıl etkilediğini düşünün. Çocuğunuzun utangaç, çekingen davranışları varsa ve kendinize buna kızarken buluyorsanız bu şekilde hissetmenize ne sebep olabilir? Belki siz de küçükken utangaç bir çocuktunuz ve çocuğunuzun sizin gibi olmasını istemiyorsunuz. Ya da her zaman çok cesur ve girişkendiniz ve çocuğunuz sizden çok farklı olduğu için hayal kırıklığına mı uğradınız? Tepkilerinizin ardında ne olduğunu biraz düşünün ve ardından çocuğunuzun sizin bir kopyanız olmadığı, onun kendi mizacına ve farklı özelliklere sahip bir birey olduğunu hatırlayın.
Onun neden böyle davrandığı üzerine düşünüp ihtiyaç duyduğu her neyse uygun şekilde desteklemeniz en güzeli. Bir diğer yöntem. Çocuğunuzu davranışları yüzünden etiketlemeyin, suçlamayın veya tehdit etmeyin. Çünkü bunlar yarardan çok zarar verir. Çocuğunuzu yaptığı davranışlarından dolayı suçlu veya utanmış hissettirecek etiketlerden kaçının. Örneğin, o kadar utangaç olma demek, kendin gibi davranma demek gibidir. Veya ne var bunda korkacak, yap şunu demek, bunu yapabilmek için desteğe ihtiyacım var ve ben bu desteği vermiyorum demektir. Aynı şekilde çocuğunuzun istediğiniz bir davranışı göstermesi için onu utandıracak ya da suçlayacak sözler söylemeyin. Örneğin, tabağındaki yemeği bitirmezsen kötü bir kız olursun demek, suçluluk duygusu hissettirerek ona bu davranışı psikolojik dayatma ile yaptırmaya çalışmak olur. Aynı şekilde bana kızdığında bana vurursan bir daha seni sevmem demek, çocuğun istenen davranışı yapması için onu sevmemekle tehdit etmek demektir ve yine psikolojik dayatma ile çocuğunuzu belirli bir davranışa yönlendirmeye çalışmak olacaktır. Tüm bunlar farkında olmadan sıklıkla yaptığımız ancak çocukların sosyal duygusal gelişimini olumsuz etkileyen davranışlar. Bu gibi durumlarda istediğiniz davranışı neden yapması gerektiğini ve yapmadığı durumda davranışının sonucunun ne olacağını çocuğa açıklamak en doğrusu. Beşinci yöntem. Duygularını ifade etmesini sağlayın, onu dinleyin, anladığınızı hissettirin, yönlendirin. Çocuğunuz oyun oynarken, arkadaşlarıyla beraberken veya istemediği bir durumda üzülüyor, ağlıyor, bağırıyor veya içine kapanıyor olabilir. Bu durumda çocuğunuzla sakin bir şekilde konuşun. Zaman zaman bunu yapmak çok zor olabiliyor, bunun farkındayız. Ne hissettiğini anlatması için onu bekleyin, dinleyin. Ardından ona sorunu ile başa çıkabilmesi için önerilerde bulunabilir, yönlendirebilirsiniz. Altıncı anahtar yöntem. Çocuğunuzun karşılaştığı yeni durumlarda nasıl davranacağını öğrenmesi için ona zaman ayırın. Örneğin yeni bir köpeğe nasıl davranacağını açıklamak onu hazırlar. Çok fazla ellerini ve kollarını kıpırdatma, köpek korkabilir. Köpeğin seni görebilmesi için çömelerek onun boyuna yaklaşabilirsin. O zaman sana zarar vermez demek çocuğunuzun o durumda nasıl davranabileceğini ona öğretir. Başka bir eve taşınmak, şehir değiştirmek veya farklı bir okula devam etmek de çocuklar için yeni ve sürprizli durumlardır. Çocuğunuzun neyle karşılaşacağını bilmesini sağlamak ona kontrol hissi verir ve yeni durumlara alışmasında kaygısını azaltabilir. Yedinci ve son anahtar yöntem, ona örnek olun. Çocuklar yakınlarını izleyerek, gözlemleyerek öğrenirler. Hatta bu çoğunlukla farkına bile varmadan gerçekleşir. Örneğin mahallede bir yürüyüş sırasında tanıdığınız kişilerle selamlaşmanız veya doktor ziyaretinizde hemşireyle sohbet etmeniz Çocuğunuzun yeni insanlarla nasıl ilişki kuracağını öğrenmesini sağlar ve bu gibi sosyal durumlara ve ortamlara uyum sağlamasını kolaylaştırır. Çocuğunuzun olumlu sosyal ilişkiler geliştirmesini istiyorsanız, o yanınızda değilken belki yoğunluktan es geçebileceğiniz böyle anları onunla beraberken birer öğrenme fırsatına çevirebilirsiniz. Çocuğunuz kendi duygularını ve başkalarının duygularını tam olarak nasıl tanıyacak? Örneğin çok öfkelendi veya üzüldü. Bunu nasıl ifade edecek? Toplumdaki sosyal beklentileri nasıl öğrenecek? İşte bunları, yani çocuğunuzun sosyal ve duygusal gelişimini nasıl destekleyebileceğinizi konuştuğumuz diğer videolara da göz atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.